A B C D kare B C iki eşit parçaya ayrılmıştır. A B on birim, E F kök yetmiş dört birim ise taralı bölgenin alanı nedir diye soruyor. Her şeyden önce kare olduğuna göre burası beş, burası beş olmak zorunda. Şuraya A deyip Pisagor teoremi yapalım. A'yı bulalım. Kök yetmiş dördün karesi A kare artı beşin karesidir. Buradan yetmiş dört eşittir. A kare artı yirmi beş olur. yetmiş beş, yetmiş dörtten yirmi beş çıkartacak olursak A kare eşittir kırk dokuz olur. Buradan A yedi bulunur. A yedi bulduk. A yedi ise D E'de üçtür. Bu bir yamuktur. Yamuğun alan formülü belli. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz de on. Uygulayalım. Alt taban buradan bakalım. üç olsun. Üst taban da on olsun. Yükseklik de on. Bir de ikiye böleceğiz. O zaman on üç çarpı on bölü iki yani beş. on üç çarpı beş. altmış beş birim kare olacaktır. Doğru cevap doğru cevap C seçeneğidir.